Susmadan merhaba. Evet, Adnan Kızılkaya geldi ve dedi ki ben çocuklarım için D N A testi istiyorum. Çünkü geçen sene bir akşam yemeğinde babam bize misafirliğe gelmişti. Orada gece ikide uyandım. Eşimle karımı, babamı birlikte gördüm. Ee, ve ondan sonrasında da yirmi yıldır bu ilişkinin devam ettiğini öğrendim. Eşim bana ertesi gün iki çocuk babandan dedi ama ben beş çocuğum için de D N A testi istiyorum dedi. Bütün tarafları dinliyoruz günlerdir. Nitekim bu sabah D N A testi için herkes kan verdi, aileden herkes. Çok kısa bir zaman sonra o testin sonuçlarını alacağız ve her şey ortaya çok net bir şekilde çıkacak. Fakat dün program bittikten sonra Ayşegül bana öyle bir iddia ortaya attı ki, öyle bir şey söyledi ki çok acayip, tüyler ürpertici bir şey. O yüzden ben bununla başlamak istiyorum. Ayşegül, sen bana e, dün tam program bitti, ondan sonra bir şey söyledin. Dedin ki aslında bu iki çocuk meselesi hiç öyle sizin bildiğiniz gibi değil. Aslında bunu bana Adnan böyle söyledi e, dedin. Anlatsana onu bana bir.
Mesela Adnan beni dövmüş de dövmüş de döve döve. Ondan sonra dayanamadım artık. Diyor illa söyle. Söyle benim iki tane çocuğum, senin çocuğun kaç tane, baban senin yanında kaç tane gel, sefer geldi. Sana, sana şey çocuğu dedi şey çocuğu benim kayınpederim olsun. Dedim valla Kur'an-ı Kerim baba, baban
Ayşegül'cüğüm, e, sakin sakin anlatınca çok net anlaşılıyor. Böyle yavaş yavaş, sakin sakin. Biliyorum ilk yayın başlar başlamaz haklısın. Bir yayın heyecanı oluyor herkeste.
şey benim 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 kayınpederim e, şey kafam kama karışık öyle olmuş ki eskide şey ben geldim ifademi verdim ya net net söyledim yani daha raporları hepsi bellidir yani.
Bir suyunu iç gene, o senin meşhur suyunu. Heh. Heh. Tamam. Şimdi sen suyunu bir yudum al. Çünkü dün Ayşegül bana çok acayip bir şey söyledi. Dedi ki aslında hani bu iki çocuk senden değil babandan meselesi aslında Adnan'ın zorlamasıyla benim söylediğim bir şeydi. Miras meselesiyle ilgili bir şey söyledi. Bunu şimdi tane tane anlat Ayşegül.
Şu anda Ece Hanım eşim bana dövdü. Kembele dövdü. Yine katladı, dövdü, döve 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 dayanamadım artık. Saçımı yoluyordum, saçımı midem yanıyordu. İçim yana yana ya, içim yanıyordu. Kur'an-ı Kerim içim yanıyordu. Baktım dedi kaç tane sen çocuğun baban, babamdadır. Senin kaç tane çocuğun babamdadır. Ben dayanamadım. İlla sen bana doğru dürüst söyle. Düzgün de söyle. Mal sahibine şey doğru düzgün söyle. Ee, sen git yatağına.
Çocukların yanına yat. Çocukların yanına yat. Ben de gidiyordum odada ya çocukların yanında yatıyordum. Baktım ben dedim iki tane tam tam sana söyleyeceğim. Zorladı ile zorladı ki ile zorladı.
Bir dakika, ben sana kaç çocuğunun babamdan olduğunu ben sana söyleyeceğim dedi, öyle mi?
He. He he.
Yani ben sana sayı söyleyeceğim, sen onu söyleyeceksin.
Tamam. Tamam. Tamam.
E, mirastan pay almak için mi, babanın mirasında?
Mira, miras şeydir. Döve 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 dövüyordu beni, benim şey dayanamıyordum daha. Dayanamadım dayakta içim yanıyordu vallahi yemin ederim.
Yani Adnan sen zorla mı söylettin?
Darbe etti, çok darbe etti, çok darbe etti.
Ha, darp ede ede sen ben mirastan pay almak istiyorum, iki çocuğun babamdan olduğunu söyle mi dedi?
Heh, dayanamadım artık. Ancak o mesele, ancak yok.
Yalan söylüyor. Gerçek söylemiyor. Şahidin de var. Gerekirse şahidini de buraya çıkartırız.
Şahidi getir, şahidi de getir. Şahidi de getir.
Kaymakam önünde baban, babanla söylemişsin, dayım da oradamış demiş eğer bak böyle bir şey olsa öbür dünyada ahiret zamanı var.
Kim? Tamam.
Sen demişsin dayı sen ne duymuşsan sen az duymuşsun.
Ben şey, şey gittim. Ben şey gittim.
Yalan söyleme.
Ya ben yalan söylemiyorum.
Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum.
Yalan söylüyorsun sen.
Ben şey gittim.
Sen yalan söylüyorsun.
Ee, şimdi nüfus kayda gittim.
Hı.
Nüfus kayda gittim. Dayısı bana dedi iki tane çocuğun e, şeyden mi? Sen kayınpederdim. Dedim beni zorladı. Dedim adam beni zorladı.
Hayır. Hayır.
Döve döve ki beni zorladı.
Hayır. Yalan söylüyorsun.
Hı.
Yalan söylüyorsun.
Yemin ederim. Ben kalkarım ona yalan mı söyleyeceğim?
Gerekirse dayımın telefonu vereyim görüşsünler.
Yemin ederim.
Bir dakika, tane tane konuşun ki anlayabileyim.
Sen bir, diyor beni dinle. Ben dedim valla adam beni zorladı diyor ki iyi ki illa diyor söyle benim iki tane çocuğum senin babandadır. Onda git yatağına git rahat rahat yat. Ben öyle kurtuldum kendine. Ancak onu laflarım ağzımda çıkardım diyor tamam ona senin iki tane çocuğun babasında olduğu zaman kendi payısının mal sahibi mesela kendi benim şey onlar amcasının e, payları beraber kavruş, kavuşacaklar. Anladın mı? Beraber pay, payınız e, onu alacaklar.
Şimdi on beş tane...
Ya, yalan söylüyor.
Yalan söylemiyorum.
Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum.
Gerçek yalan söylüyorsun.
Vallahi ya sen yalan söylüyorsun.
Yalan söylüyorsun.
Bir dakika,
Sen,
Vallahi sen yalan söylüyorsun.
bir dakika.
sen yalan söylüyorsun.
Gerçek söylemiyorsun.
Sen doğru doğru söylemiyorsun.
Yalan söylüyorsun.
Bir, tamam
Sen doğru doğru söylemiyorsun.
Sen burada yalan söylüyorsun.
şimdi üst üste
Hayır.
Gerçek ortaya çıkacak
Hayır.
konuşmayın.
elinde sonunda.
Hayır.
Adnan, ben sana soracağım. Şimdi on bir tane kardeşsiniz.
Man,
on bir kardeşin zaten pay alacağı mirastan artı iki fazla alabilmek için mi sen böyle bir şey yaptın?
sen demedi ben ayrıldım bana bir şey vermediler.
Yemin ederim böyle bir şey yok. Beni, beni dinle. Yalan, ya yalan söyleme.
Sen demedin. Sen demedin. Ben evde ayrıldım zaman
Yalan söyleme, söyleme, yalan söyleme.
Bağırma.
bağırma.
Yalan söyleme, biraz ben konuşayım.
Bağırma.
Bağırma.
Bağırma. Madalya, ma, orta çıktı zaman madalya boyuna.
yirmi yıldır sen yatıyorsun.
Allah anlamıyorum. Ben de anlamıyorum. Ben anlamıyorsam
Tam bağırıyor da bağırıyor işte.
Hayır.
izleyici de anlamıyor. Hiçbirimiz.
Gerçek söyle, gerçeği.
Gerçek söylüyorum.
Ne söylüyorsun gerçeği?
Vallahi gerçek söylüyorum.
Ya gerçek söylemiyorsun, yalan söylüyorsun.
Yemin ederim ben gerçek söylüyorum.
Ya gerçek söylüyorsun.
Ya siktir git.
Peki Adnan, sen kendi gerçeğini, herkes kendi gerçeğini söylesin. Sen kendi gerçeğini söyle.
Bana söylediği diyorum. Gerçek diyorum.
Ha.
Tamam sen de söyle abla.
Adnan a, tamam, o da kendi gerçeğini söylesin.
Namus.
Senin baban da Kur'an'ı boştu, namazı da boştu.
Sen gerçeği söyle, senden dinleyelim. Ayşegül ne olur.
Söyle abla.
Evet söyle.
Kendisi söyledi. Ben askerdeyken yirmi yıldır beraberlermiş. Hatta iki, iki çocuk da ondadır.
Yemin yemin ederim.
Öz babasına da söylemiş. Annesi de haberi var.
Sen beni sıkıştır, sen beni sıkıştır.
Yani senin sıkıntı değil. Bu yalan söylüyorsun.
Seni sıkıştı, sen beni sıkıştır, dayak yedi, dayak yedi, dayanamadım artık.
Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Ay dayanamaz. Yalan söyleme.
Sen saçımı kesti olmadın, sen saçım kestin olmadın.
Yalan, yalan söyleme.
Yüksel, yüksel kızı
Yalan söylüyorsun.
Ayşegül sen e, a, sen sen e, dün de onu söyledin.
kardeşaydır. He.
Tekrar soracağım sana.
Evet.
Sen aslında ortaya bir çocuk olabilecek kadar ya da çocuğun babadan yani İsmet'ten, Adnan'ın babasından olabilme ihtimalini ortaya çıkaracak gibi sen babayla birlikte olmadığını söyledin.
E, olmadı.
Sadece seni
Yok mesela haşa haşa estağfurullah ya.
taciz ettiğini söyledin. Yani geldi.
Hadis dedi diyor ki yoktu.
yirmi
Burada gelse
Bir dakika.
yıldır.
şey yoktu, güveni yoktu gel, gelecekti.
Elimde Ayşegül e, bana bir sakin ol.
Gelsinler, erkek olduğu zaman gelirdir.
Ayşegül senin e, verdiğin ifadede tam olarak söylediğin şu.
Cesareti yoktur.
Bak, İsmet Kızılkaya on altı on yedi yıldır beni tehdit ederek beni cinsel olarak istismar etti.
Evet. Evet.
Ve benimle zorla ve defalarca ilişkiye girdi.
Evet.
Şimdi zorla ve defalarca ilişkiye girdi e, dediğin zaman, şimdi dün bir kere iki üç kere sadece taciz ettiğini söyledin. Yani geldi, e, dokundu, bilmem ne yaptı, sıkıştırdı dedin.
Evet. Hı hı.
Ama burada diyor ki on altı on yedi yıldır beni tehdit ederek bana cinsel istismarda bulunuyor ve e, cinsel saldırıda bulunuyor ve benimle zorla ve defalarca ilişkiye girdi yazıyor.
Gir.
Bak bu senin ifaden.
Gir, gir. İlişkiye gir.
İşte ilişkiye girdi diye yazıyor, evet.
Evet, ilişkiye gir yani. Benimle başvur, benimle bir şey
Burada, burada demişsin ki ifadende.
Ece Hanım ben bir şey sorabilir miyim? Peki madem sen diyorsun, ben bunu senin yanındayım mı sen bu ifade vermişsin? Benim bir bilgim var mı bunda?
ne? Ne?
Yok yok hani sen diyorsun sen beni dövmüşsün, ben zorla söylemişim ki çocuk on, sen ondan
E.
Diyor ki senin zorunla, dayakla ben iki çocuğun babadan olduğunu...
oldu. Ben bu ifade senin yanındaydım.
Adnan müsaade et anlatayım. Senin söylediğini çok iyi anladım. Sen zorla, e, dayakla iki çocuk e, babadandır dedirtti diyorsun ya Adnan'a. Zorla, dayakla bana iki çocuk babadandır dedirtti.
E.
Ama sen bu ifadeyi verirken Adnan senin yanında mıydı? Sen bu ifadeyi verirken Adnan yanında değildi.
Ee, şey ilk defa geldim.
Yani bu ifadeyi verirken sen yanında mıydın?
Hayır ben cezaevi şeydeydim, ben e, askerin elindeydim.
Tamam.
Ben de o sırada ifade veriyorum.
Tamam, göz altındaydın.
Bu eğer jandarma ifadesi ben jandarma ifade veriyorum.
Tamam, sen göz altındaydın.
Göz altındaydım ben.
Tamam işte benim de benim yanımda o kendi ifadeni alıyordu, benim kendim ifademi alıyordu.
Ee, tamam, yani göz altındaki bir adam seni dövemez, sana şiddet uygulayamaz.
He. Tamam evde bana söyledi, evde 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 bana şiddet durdu, beni dövdü.
Peki ben ben sana dedim git karakolda bu ifadeyi ver.
Ondan sonra Yo.
E daha ne istiyorsun?
Sen evde evde. Evde beni şey, e,
Ya yalan söyleme Allah.
Şimdi ben evden bahsetmiyorum.
yeminle ben yalan söyleyeyim.
Sen bu ifadeyi niye verdin?
Nasıl ifade niye verdin?
Bu ifadeyi niye verdin? Yani bu ifadeyi gidip bak bu ifadede diyor ki e, davacı ve şikayetçiyim diyor.
Bana bir tercüme lazımdır.
Sen aslında
Ece Hanım bana bir tercüme lazım. Bazı Türkçeleri anlamıyorum.
anlamıyorsun. Tamam.
Evet, bana bir Kürtçe bir tercüme lazımdır bana.
Arkadaşlarımdan rica edeyim. Haklısın. Çok haklısın. Arkadaşlarımdan rica edeyim. Ben de mümkün olduğunca kendimi ifade etmeye çalışayım. Anlayabileceğin kadar kendimce ifade etmeye çalışayım.
Evet. Evet.
Ama gerisi için arkadaşlardan yardım isteyelim. Haklısın. Ee, şunu söylemeye çalışıyorum. Burada bu senin verdiğin ifadede senin davacı ve şikayetçi olduğun, üstelik de Adnan'dan davacı ve şikayetçi olduğun yazıyor.
Evet. Hem Adnan'da bir de hem babasında.
Şimdi Adnan, evet babasından da doğru söylüyorsun.
Dö- dövmüştü beni. Kablo öldürdü.
Ama şimdi Adnan'ın normal şartlarda sen eğer Adnan sana evde şiddet uyguladı diye gidip bu ifadeyi vermiş olsan orada Adnan'dan şikayetçi olmazsın. Sen burada Adnan'dan da şikayetçisin. O da benden uzak olsun diyorsun.